Keyfi yerinde değil. Boş boş.
Sarı amca da yakışıklı çıkıyor. Aynen Kadir Savun gibi. <laughs>
Damar aynı şey gibi atıyor. Otomatik.
Yok mu? Hap falan yok mu?
Kapı yuttu da acayip tesir etti.
Hemen sabaha kalktığında yut.
seksen tane hap getirdi Ali.
Ali hapsız olmayınca. Seninki beş sekizmiş. Gözlerim açılmaz oldu. Bizi çağırsaydı. Sen hocanın kızı. Beş sekiz yirmi beş. Dün serin olacağı benziyor.
Düşen lan.
Baksana sabahına bana.
Çıkamadın mı lan? Oh maşallah. Oh maşallah.
Kar kalan yer.
Geldin ya sen lan.
Ben de adım atmaya duracaktım diye öter ki çığırması olmaz.
Gene taradım o.
Sen, sen gelmeden evvel başladı çığırmaya.
Düştüm düştüm. <laughs>
Bacaklarının canı yok çocuğun ya. Kızık dineldi mi?
Yok yok şimdi basıyor.
Bir gel.
İyi bak.
Al amcaya bak. <laughs>
Oyna oyna. İyi oyna iyi. Ende o değil. Ça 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 ha.
Yaprak çara.
Şaplak çal.
<laughs> Gel yaprak çara.
Çal lan. Aferin sana. Aferin sana.